Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yaz ayları geldi ve ben de yeni bir video serisine başladım. Bu yeni video serisinin içeriği nedir? Tahmin edersiniz ki Türkiye'de gezilecek yerler. Türkiye'de gezilecek yerler oldukça fazla olduğu için ben bunu bölümlere ayırmayı tercih ettim. 7 coğrafi bölge olan ülkemizde ayrı gezilecek yerleri sizlere anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikle başlamak istediğim bölge Güneydoğu Anadolu Bölgesi. Güneydoğu Anadolu Bölgesi birçok kültüre ev sahipliği yaptığı için oldukça tarihi anlamda zengin bir bölgedir. Buradaki bütün gezilecek yerleri anlatmam, bu videoya sığdırmam çok zor olacaktır tahmin edersiniz. Fakat ben böyle belli başlı olanları ve kendimin de gezdiğim bir kısmını, hatta belki çoğu kısmını gezdiğim bölümleri sizler için sıraladım ve sizlere aktarmaya çalışacağım. Güneydoğu Anadolu Bölgesi'nde ilk bahsedeceğim yer Batman Hasankeyf. Hasankeyf Kalesi tarihi net bilinmemekle birlikte 363 yıllarında Bizanslılar tarafından yapıldığı bilinmektedir arkadaşlar. Bu kalenin tamamını şu an ne yazık ki göremiyoruz. Çünkü yapılan Ilısu Barajı Hasankeyf'in bir <laughs> kısmını sular altında bıraktı. Yani bana sorarsanız ben bu konuda biraz üzgünüm. Çünkü eski Hasankeyf'i görmüş birisi olarak gerçekten tarihi anlamda ya da havası diyeyim beni büyüleyen yerlerden birisiydi. Şu an ne yazık ki aynı şekilde değil. Tabii ki o tarihi yapıların hepsi sular altında mı kaldı? Hayır. Onları yeni Hasankeyf'e taşıdılar arkadaşlar. Hasankeyf'te bulunan büyük bazı eserler taşındı arkadaşlar. Onlardan bazıları ise şunlar: Artuklu Hamamı, Zeynel Abidin Türbesi, Kale Giriş Kapısı ve Er Rızık Camii Minaresi. Bunlardan bazıları. Tabii ki hepsini detaylandıramıyorum arkadaşlar. Bunlar Kültürel Park'ta, Yeni Hasankeyf'te sizler için sergileniyor olacak. Hasankeyf'i bitirmeden söylemek istediğim bir şey daha var. Gerçekten Hasankeyf benim için harika bir yerdi. Ben 4 kez gittim. Umarım tekrar giderim ki böyle bir planım var. Sizlerin de görmesini istediğim çok güzel, nadir yerlerden birisidir. Arkadaşlar, Batman'dan sonra Mardin'e geçiyorum. Mardin'de çok fazla tarihi eser, aslında Mardin'in tamamı bir tarih ve kültür kokuyor. Bunların hepsini gerçekten sıralandırmam mümkün değil. Arkadaşlar, ben Mardin'de bir yıl kadar çalıştım. Harita teknikeri olduğumu belki daha öncesinde bahsetmişimdir. Eski Mardin'in evlerinin iç ölçümlerini yapmıştım ve bu benim için çok ayrı bir zevk ve mutluluk verici bir durum tabii ki.
Sadece gezi amaçlı değil, iş içinde yaptığımda çok ayrı durumlar gördüm. Bu arada Mardin halkına da selamlarımı iletmek istiyorum. Arkasından Mardin'de Mardin Kalesi diye devam edeyim arkadaşlar. Mardin Kalesi Sümerlerden Osmanlı'ya kadar birçok medeniyeti barındırmış ve Mardin bir tepe üzerine inşa edilmiş bir şehir ve bu tepenin en üstündeki kaledir. Mardin Kalesi rivayete göre 10. yüzyılda Hamdaniler tarafından inşa edilmiştir. Bir diğer bahsedeceğim yer Deyrulzafaran Manastırı, Mardin. Arkadaşlar yapım tarihi milattan sonra 5. yüzyılda başlanmıştır olarak kayıtlara geçmiş, günümüzdeki görünümünü 18. yüzyılda aldığı söylenmektedir. Bu manastır Süryaniler için önemli yapıtlardan biridir. Mardin'de kesinlikle görülmesi gereken yerlerden birisi de Dara Harabeleri. Burası bir yeraltı şehri arkadaşlar. Dara Harabeleri Mezopotamya'nın Efes'i olarak adlandırılıyor ve tarihi net olarak bilinmemekte. Fakat milattan önce yapılmıştır diye söylentilerde bulunmakta. 363 yılında Roma'nın sınırlarına girmiş ve 15. yüzyılda Osmanlı'nın olmuştur arkadaşlar. Dara Harabeleri şu an bir yeraltı şehri olabilir. Yani evvelinde yeraltı şehriymiş fakat şu an ziyarete açık ve kazılar sonucu bulunmuş. Gerçekten yine büyülenebileceğiniz, gezebileceğiniz çok güzel bir yer. Arkadaşlar Mardin için yine bahsetmem gereken bir şey var. Yani tek tek hepsini detaylandıramayacağımı söylemiştim. Ama belli başlı Mardin içinde kesinlikle görmeniz ve gezmeniz gereken medreseler ve camiler var. Örneğin Zinciriye Medresesi, Kasımiye Medresesi, Ulu Cami, Reyhaniye Camii ve bir sürü han var arkadaşlar. Mardin başlı başına tarih kokuyor. Kesinlikle görmelisiniz. Mardin'den devam edeceğim ve Midyat'ta sonlandıracağım arkadaşlar. Midyat Mardin'in bir ilçesi fakat Mardin kadar tarihi anlamda zengin bir ilçe. Burada da görmeniz gereken manastırlar, kiliseler ve camiler var arkadaşlar. Manastırlardan örneğin Mor Gabriel ya da tarihi yapılardan konuk evi var. Ziyaretçilere açık ve insanların gezip orada fotoğraf çekinebileceği bir yer var. Yani tabii Midyat'ta <laughs> telkari satan çok güzel gümüşçüler var. Midyat'ta başlı başına görmeniz gereken gezilebilecek bir ilçedir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde devam edeceğim diğer şehir ise Diyarbakır arkadaşlar. Diyarbakır'da ilk olarak söyleyeceğim yer sizlerin de çok iyi bildiği gibi Diyarbakır surları ve uzaydan bakıldığında Çin Seddi'nden sonra görünen ikinci yer olarak adlandırılıyor. Diyarbakır surları UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak kayda geçti ve Çin Seddi'nden sonra dünyadaki En uzun ve en geniş savunma duvarı olarak kayıtlara geçmiştir. Arkadaşlar, Diyarbakır surlarının tarihi net bilinmemekle birlikte M.Ö. 2000'li yıllarda bu surların olduğu bilinmekte ve hatta M.Ö. 9. yüzyılda ise bu surların bir kabile tarafından onarıldığı kayıtlara geçmiştir. Diyarbakır surlarını anlatmışken ben de gidip gördüğüm için sizlere yorum yapmak istiyorum. Arkadaşlar, Diyarbakır surları gerçekten oldukça uzun ve geniş bir alana sahip ve şehri çevreliyor diyebilirim. Tabii ki yeni yapıları ve şehrin büyüme durumu çok daha farklı devam ediyor ama çok güzel bir şekilde şehri kapatmış ve surların kapıları var. Bunlar için bir sürü türkü var. Diyarbakır'ın güzel tarihi havası beni çok etkilemişti. Diyarbakır'a gideli belki 10-12 yıl olmuştur. Sonrasında birkaç kez daha gittim. Bilinenin aksine Diyarbakır'da gezmek aslında çok zor ve korkutucu da değil arkadaşlar. Bunu da böyle kısacık bir dipnot olarak söylemek istedim. Evet arkadaşlar, Diyarbakır'dan devam ediyorum. Diyarbakır'da çok güzel hanlar var tarihi anlamda ama bu hanları detaylandırmak yerine bir başlıkta geçmeyi tercih ettim. Hasan Paşa Hanı var, Sülüklü Han var, Deliler Hanı var. Hasan Paşa Hanı gerçekten çok güzel kahvaltı yapabileceğiniz bir yer olsa gerek. Ben ya da hediyelik eşya bakabilirsiniz. Çok güzel bir tarihi havası var ve orada güzel zamanlar geçirmiştim. Ardından gezebileceğiniz Ulu Cami var, Diyarbakır Kalesi ve kilise ve medreseler var. Sonrasında gezeceğiniz bir yer ya da görmeniz gereken bir yer daha var Diyarbakır'da. Gazi Köşkü. Gazi Köşkü 15. yüzyılda Akkoyunlar tarafından yapıldığı bilinen bir köşk arkadaşlar. Atatürk Diyarbakır'a geldiği dönemde halk kendi arasında bir para topluyor, köşkü satın alıyor, ardından bu köşkü Atatürk'e hediye ediyor. On Gözlü Köprü, Diyarbakır. Bu köprü 1064 yılında Mervanoğulları tarafından yapılmıştır. Dicle'yi birleştiren bir köprü arkadaşlar. 10 kesik kemer ile inşa edilmiştir. Uzunluğu yaklaşık 180 metre ve eni de 6-7 metre civarındadır arkadaşlar. Bunları da gördüğüm için söyleyebiliyorum rahatlıkla. Kesinlikle burası da tarihi anlamda güzel bir yapıt ve hala ayakta duruyor. Tabii ki onarmalar, düzenlemeler olmuş ama hala sapasağlam ayakta duran güzel bir köprü arkadaşlar. Diyarbakır'ı bitirmeden önce görmeniz gereken bir yer daha var. O da Malabadi Köprüsü. Malabadi Köprüsü Batman'a yakınlığıyla bilinse de aslında Diyarbakır il sınırları içerisinde olan yine tarihi bir yapıt arkadaşlar. Malabadi Köprüsü'nün üzerine şarkılar yazılmıştır ama onu detaylandıramayacağım. Bahsedeceğim şey Malabadi Köprüsü ile ilgili 1147 yılında Artuklular tarafından yapıldığıdır arkadaşlar.
Evet, Diyarbakır'dan sonra geçiyorum Şanlıurfa'ya. Şanlıurfa'da son yıllarda çok popüler olan bir yer ve son yıllarda aslında bulunduğu için popüler olan bir yer var. Orası da Göbeklitepe. Göbeklitepe nedir diye birçok kişi nereden çıktı, nasıl oldu diye bir gündem oluşturdu. Evet, hiçbirimiz bilmiyorduk. Ben de merak ettim ve ondan sonra gidip gezdim. Bundan 2 yıl önceydi sanırım. Gerçekten anlatılanların üstüne ben de çok şaşırdım arkadaşlar. 12.000 yıllık bir tarihi var ve bu tarih yaklaşık hesaplanan bir tarih sonuçta. 12.000 yıl çok küçük bir rakam değil. 12.000 yıl öncesine dayanan bir tapınak tespit edilmiş arkadaşlar. Bu tapınak, yani 12.000 yıl öncesinde tapınak varsa yaşam daha kaç bin yıl öncesine dayanıyor gibi soru işaretlerini akıllara getirdi. Ama Göbeklitepe çalışmaları şu an devam etmekte ve yanılmıyorsam 2 bölüme açılmıştı. Burayı yeryüzünde tespit edilen ilk ibadet yeri olarak adlandırmışlardır arkadaşlar. Ve UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak o listeye geçirilmiştir. Arkadaşlar, Göbekli Tepe'nin havası da beni çok etkilemişti. Sizlere de kesinlikle önerebileceğim bir yerdi. Urfa'ya gelmişken, Şanlıurfa'ya gelmişken Balıklı Göl'ü söylemesek olur mu? Balıklı Göl'ün bir rivayeti vardır arkadaşlar. O da şu şekilde. Hazreti İbrahim bir ateşe atılır, yakılmak istenir. Ateşe atıldığı yerdeki ateşin göle, odunların ise balığa dönüştüğü söylenmektedir. Balıklı Göl oradan oluşmuştur. Fakat Balıklı Göl'ün yanında bir göl daha vardır. Onu da belki bir kısmınız bilmiyordur. O da şu şekilde arkadaşlar. Hazreti İbrahim'in arkasından ağlayan Nemrut'un kızı Zeliha'nın gözyaşlarıyla oluşan bir göl olduğu söylenmektedir. Arkadaşlar, bu göl rivayetine göre tabii ki çok etkileyici. Gidip görmenizi yine tavsiye ediyorum kesinlikle. Şanlıurfa'da bahsedeceğim başka bir yer ise Hazreti Eyüp'ün sabır makamı. Hazreti Eyüp'ün dünyada bütün mal varlığı var iken, çocukları, eşi var iken bir anda her şeyini kaybetmeye başlar ve ardından bir hastalığa tutulur. Bu hastalıktan sonra Hazreti Eyüp yine isyan etmeden Allah'a olan bağlılığını devam ettirir ve ardından yıllarca sabreder. Sonrasında dua eder, Allah'tan şifa ister. Allah Hazreti Eyüp'ün duasını kabul eder. Ayağını yere vur, oradan bir su fışkıracak der. Ayağını yere vurur Hazreti Eyüp, yerden bir su fışkırır. Önce suyu içer, hastalıklarından kurtulur, sonra suyla yıkanır, vücudundaki bütün hastalıklar ve kurtlar vücudundan dökülür. Böylelikle şifasını bulur. Sabrın sonu selamettir diye buraya bağlayayım arkadaşlar. Gerçekten hikayesi oldukça insanı duygulandıran bir hikaye. Arkadaşlar, sabır makamını Şanlıurfa'da gidip ziyaret edebilirsiniz. Arkadaşlar, Şanlıurfa'da gezebileceğiniz birçok yer var. Fakat Ben son olarak Halfeti'den bahsederek Şanlıurfa'yı da bitireceğim. Halfeti yaklaşık 3000 yıllık bir tarihe sahiptir. Milattan önce 9. yüzyılda Şitamrat adıyla Asurlar tarafından kurulmuştur. Halfeti iki bölümden oluşur. Birecik Barajı nedeniyle burası da ne yazık ki belli bir kısmı sular altında kalmıştır arkadaşlar. Yine Hasankeyf'teki gibi belli bölümleri suyun üzerinde kalıp suyun üzerinde ile gezerek bunları görüp gezebilirsiniz arkadaşlar. İkinci bölümü ise Yeni Halfeti'de halkın kaldığı yerdir arkadaşlar. Sizler de orada konaklayabilir, bir sürü otelde kalıp Halfeti'nin manzarasını seyredebilirsiniz. Halfeti yine benim gördüğüm, gezdiğim yerlerden bir tanesidir. Arkadaşlar ben Urfa'yı da gezdiğim için söylüyorum. Urfa'da gerçekten çok güzel bir yer. Şanlıurfa daha doğrusu güzel bir yer. Sizlerin de kesinlikle gezip görmesini tavsiye ettiğim yerlerden birisidir. Sıradaki şehrimiz Adıyaman. Adıyaman'da ilk bahsedeceğim yer tahmin edersiniz ki Nemrut Dağı arkadaşlar. Komagene Kralı Antiochus M.Ö. 62 yılında pek çok Yunan ve Pers tanrısının heykellerini ve kendi mezar tapınağını da buraya yaptırmıştır arkadaşlar. Nemrut Dağı da 1987 yılında UNESCO Dünya Mirası olarak yine kayıtlara geçmiştir. Adıyaman'da görmeniz gereken bir diğer yer Perre Antik Kenti. Komagene Krallığı'nın 5 büyük kentlerinden birisidir. Milattan sonra 325 yılında inşa edilmiştir ve Bizans döneminden sonra biraz önemini onlar için yitirmiştir arkadaşlar. Ulu Cami, Dulkadiroğlu Beyliği zamanında 1863 yılında yapıldığı mimarisinden anlaşılmaktadır arkadaşlar. Ulu Cami birçok şehrimizde de olduğu gibi yine Adıyaman'da da var. Sonrasında nereye geçiyoruz? Gaziantep'e. Evet, Gaziantep'in biraz yemeğiyle ünlenmiş olması <laughs> dışında tabii ki yine bir sürü gezilecek, görülecek yerleri var arkadaşlar. İlk olarak bahsedeceğim yer kesinlikle çok güzel ve benim de çok etkilendiğim bir yer: Zeugma Mozaik Müzesi. Zeugma Mozaik Müzesi Gaziantep'te ve dünyanın en büyük mozaik müzesi olarak bilinmektedir arkadaşlar. İçerisinde Zeugma Antik Kenti'nden çıkarılan mozaikler, Roma dönemine ait heykeller vardır. Ayrıca içerisinde dünyaca ünlü bir yapıt vardır arkadaşlar. Bu da şudur arkadaşlar. Milattan sonra 2. yüzyılda yapıldığı tespit edilmiş olan dünyaca ünlü Çingene Kızı mozaiği de burada sergilenmektedir. Gaziantep'te göreceğiniz bir başka yer ya da görmeniz gereken bir başka yerde Hamam Müzesi arkadaşlar. Lala Mustafa Paşa tarafından 1577 yılında yapıldığı bilinmekte olan Osmanlı mimarisini taşıyan bir yapıt arkadaşlar burası da. Sonrasında Gaziantep Kalesi. Arkadaşlar burası Roma döneminde ilk olarak gözetleme kulesi olarak yapılmış. Bizans İmparatorluğu tarafından milattan sonra 6. yüzyılda bugünkü halini almıştır. Kale çapı da 100 metredir arkadaşlar. Gaziantep Kalesi de benim gittiğim dönemde ufak tefek restore çalışmaları vardı. Güzel, sağlam, ayakta duran kalelerden bir tanesidir benim gözlemlediğim. Sonrasında son şehir Kilis arkadaşlar. Kilis'te ilk bahsedeceğim yer Ravanda Kalesi. Ravanda Kalesi'nin tarihi ve kime ait olduğu net olarak bilinmemektedir. Fakat şekil ve mimari yapısı olarak Hititlerden kaldığı tahmin edilmektedir arkadaşlar. Şu an burası ziyarete açılmıştır. Oylum Höyük Kilis. 1989 yılından beri kazı çalışmaları devam eden bir yer burası. Höyük'ün 5500 yıllık bir tarihe dayandığı bilinmektedir ve burası da birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır arkadaşlar. Bu Oylum Höyüğü'nü ben göremedim. Kilis'e gittim ama iş için gitmiştim. Burayı gezme imkanım olmadı ne yazık ki. Umarım en kısa sürede ben de burayı ziyaret edebilirim. Evet, Ulu Cami Kilis. Bu Ulu Cami 11. yüzyıl eseri olarak bilinmektedir ve günümüzde hala ibadete açık bir cami olarak kullanılmaktadır. Son olarak bahsedeceğim 3 yer var. Onlar da Kilis'e ait. Kilis'te birincisi Eski Hamam arkadaşlar. 1562 yılında inşa edilmiş ve şu an restoran olarak kullanılmaktadır. İkincisi Hoca Hamamı 1545 yılında inşa edilmiştir. Restore edilmiş ve şu an ziyarete açıktır. Üçüncüsü ise Paşa Hamamı arkadaşlar. 1560 yılında yapılmış, hala hamam olarak hizmet vermektedir. Arkadaşlar, Güneydoğu Anadolu bölgesinde sizlere gezilebilecek yerlerden bahsetmeye çalıştım. Videonun başında da söylediğim gibi bazı yerleri gerçekten alt başlığa ayırmakta zorlandım. Çünkü ayrılamayacak ve kesinlikle tamamının görülmesi gereken yerler var ve hatta birçok eser var bu listeye alamadığım ne yazık ki. Videoyu elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım ama bazı yerler beni gerçekten çok etkilediği için sizlere bunu anlatmak istedim. Ve Türkiye'de gezilecek yerlerin birinci bölümünü, yani Güneydoğu Anadolu bölgesini bitirdim arkadaşlar. Ben tamamını gezemesem de Türkiye'de gezilecek yerleri az çok gitmeye çalıştım. Bu yoğun olarak Güneydoğu Anadolu bölgesindeydi tabii ki ve sizlere de bunu aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bu video serisine devam edeceğim ve ikinci bölümünde lütfen burada olun. Sizleri bekliyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.